Merhaba, hoş geldiniz canlarım, hoş geldiniz. Yay burcu inşallah iyisindir. Evet, bakımlarımıza haydi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ha, bir hazırsanız şöyle niyetler hazırsa şöyle güçlü güçlü yorumlar gelsin. Bakalım içinden çıkan görüntü. E, bir ay görüntüsü yok mu? Ay görüntüsü var. İçinde de sizin görüntünüz çıkmış. Yürek bir şeylere acılanmış olabilir. Sıkıntılanmış olabilir. Ay duygusal dünyanızdaki gelgitlerden bahsediyor. Ay e, hüzünlü bir takım olayları, e, ya biraz dramatize, biraz belki kurban psikolojisine geçmek. Böyle hissediyor olabilirsin. E, önünde başka laşımlar var. Bak kafanı kaldırıp aydan dışarı çıkmaya çalışıyorsun. İniş çıkışları bitirmeye çalışıyorsun. Bu görüntü bozulmadan yorumlayacağım. Bak şimdi şurada sensin. Şurada sensin pardon. Ay bu da. Bak şuradan kendini bu tarafa salıvermişsin. Yani bir hamleyle o duygusallığı yok etmek gibi. Artık hani duygusal belki düşünmemek, karar almamak, hissetmemeye çalışmak vesaire. Böyle bir ne yapmışsın? Sırtını sıyırmış. Kendini de oradan çekmişsin. Bir hapishane gibi düşün. Seni e, zorlayan enerjiden dışarı çıkmışsın. Bu biraz melankoliyle alakalı. Depresif takılıyorsan, melankolik takılıyorsan insanlık hali. Yani arada öyle olur, arada böyle olur. Yani illa çok e, şey e, algılamayın. Stresli bir fal olarak algılamayın. Normal gündelik şeyden bahsediyorum. E, çıkacak olabilirsin. Zaten kurtulmuşsun. Sen e, artık bazı şeyleri aşabiliyorsun. E, bu da ne güzel. Evet. Ben şu içine bakayım. Evet canım, evet evet evet. altı rakam A altı dört A elli dört gibi bir rakam çıkıyor. Şurada bak. Heh, ışığı, ışık düşen yerde bak. Altta. He, bu harfler ve rakamlar A harfi olan birinden maddi A harfi olan bir yerden veya bir e, kişiden artık maddi bir şey bekliyorsun. Maddi bir beklenti. Yani bu illa demek değil ki para. Yok. Ya tabii ki para da olur ama hani ne istiyorsun? Ya elle tutulur, gözle görülür, şu insan artık bir şey yapsın.
Yani canınıza tak etmiş durumda. Yani artık bir doğru giyesin, bir düz giyesin. Dolambaçlı şeyleri tercih etmesin istiyor olabilirsiniz. Böyle bir şey var. Kısmet kapın açılıyor sevgili yay. Eh, sen şurada kendini yalnız hissediyorsun. Tek başına böyle hani şey derler, sap gibi kalmak çok affedersiniz. Bazı konularda desteklerini yitirmiş olabilirsin bak. Desteklerini yitirmiş olabilirsin. Ben de bu arada su içiyorum. Ee, neden sustu diye şey yapmayın, düşünmeyin canım. Ee, şimdi desteklerini yitirmiş olabilirsin. Kayıplar yaşıyor olabilirsin. Böyle dımdızlak ortada kaldım. Halbuki bak burada bir insan var. E nerede? Mesafece uzakta. Aradığın şey uzakta. E, ya da şöyle söyleyeyim. Mesafeler olabilir bir şeyle aranızda ama mesafeler engel değil gibi o mesafelerin aşılabileceğini, uzak yollardan kısmetin gelebileceğini söyleyelim. Ya da yakınsındır da uzak hissediyorsundur ya. Yani bu şey aşılmaz. Bu sıkıntı aşılmaz. İşte bu şey aşılmaz diye düşündüğün her neyse canım benim, o sıkıntın aşılıyor olarak inşallah görünür. Y, E, D, C, E, T harfi yine e, bu harflerle alakalı bak büyüyen genişleyen bir yapı var. E, burada elinde telefon bak alo diyorsun. Yani bir aloyla olayın değişiyor. Karşındaki insan seni arayacak olabilir ya da sen bir yere böyle bir haber bırakacak ya da bir şey yapacak olabilirsin. Sonra uçsuz bucaksız bak bir balığın var. Uçsuz bucaksız. Dünden bugüne getirdiğin kısmetlerin de olabilir. Ee, böyle görünüyor yani geçmişten bugüne getirdiğin bir şey de olabilir. Tabii ki bir miras da olabilir. E, balık illa kısmet deyince para algılanır. Ama yani sen ne aradığına bağlı yani. Kabaca toparlanmış giden bir insan var. Yolu açık olsun ne diyelim. Bak işte dedik ki karşında ama var mı yok mu belli değil. Ya da bir şey var. Yardım alabilir misin alamaz mısın belli değil. Belli değil yani. Olayın belli değil. Başlık bu, belli değil. Heh. Kafada bir torba var. Beynini içine doldurmuş. Ellerde cebinde bak bu insan. Hazır ol da beklemiyor aslında. Bu insan kapalı. Neye kapalı? Yardıma kapalı. Konuşmaya kapalı. Şuna kapalı, buna kapalı. Beyni de göç etmiş zaten. Toplamış gidiyor. Burada fikirsel uyuşmazlık var kesinlikle. Ama yönü size dönük. Ne demek?
Bazı şeyler artık hani eskisi gibi olmayabilir. Yani evet, bu insan böyleydi. Şu anki enerjisine bakıyoruz. Ortada temizlenmiş bir yapı. Artık bu insan atağa geçebilir. Bu insan işte kalbinden geldiği gibi davranabilir. Eli cebindeyse şey derler ya, elinde ce-, e, akrep var. Cebinde pardon akrep var. Dışarıdaki takırtıları duyunca benim biraz kafam gitti. Cebinde akrep var, eli gitmiyor. Çok mu madde, materyal dünyaya takılı cimri bir insan? Artık burada göç eden beyni, kalbi her neyse size doğru geliyor. Yönü size doğru ya. Burada bir takılı kalmış. Değiştirecek. Ya tabii huylu huyundan e, şeklinde yorum yapmak istemiyorum ama yönü size dönük olduğu için yardım alabilirsin. Uzlaşabilirsin bir konuda. Ya bakar mısın canım, bir şey, bir kaşığın içinde sen çıktın. Kaşıkla verip kepçeyle alanlar mı var? Yani gram gram besliyor, gram gram duygusunu söylüyor, gram gram yapıyor. Ya bu enerjiden çıkmak istiyorsun ya. Hem bir kaşığın ucunda sen varsın. Burada bir tartma işlemi de var. Bir kefeye kendini koyuyorsun, bir kefeye o dolambaçlı şeyleri. Ama bayram şekeri gibi de çıktı. Senin tadını yerine getirecek şeyleri var. Sen bir şeyleri kafaca bitirmişken, sen böyle bir ölçüm tartım yaparken arkada ağız tadını yerine getirecek bayram şekeri var. He, şuraya geliyorum. Sen niye önünü yönünü kararttın? Niye? Ben sormak istiyorum. Burada e, artık nasıl diyelim, bak duman çıkıyor, tütünlü bir şey. S ile başlar, A ile biter diyeyim artık, söylemek yasak. Yani hani dumanlı içiyorsunuz ya da içiyoruz artık, ne diyelim. İçiliyor. Canın sıkılmış. O tarafa doğru gidiyorsun. Kendini kaptırma hemen. Ya da kendini hemen koy verme, koy verme. Yönünü bu tarafa dönürsen burada bitmek bilmeyen bir bayram sevinci var. Sen yönünü ölçmüşsün, tartmışsın. Elin cebinde senin de bir şeylere yapmak istemiyor olabilirsin. Burada dumanlı bir şey içiliyor. İşte ne canı sıkılıyor diyeyim. Bağlılıklarından belki kopman gerekecek canım, bağımlılıklarından. Yani her seferinde bırakayım diyorsun, bırakamıyor musun? Dene, dene, sürekli dene, olur. Olur ama sen yönünü farklı yere çevir. Ha, bu bir şeyden vazgeç anlamını taşımaz tabii ki.
Ama yani birazcık ya olumlu düşün ya da bir kendine gel ya, bir kendine gel. Hemen koy verme kendini, hemen. Olmayacak, etmeyecek, şöyle böyle. Niye olmasın, niye etmesin, o olmazsa öbürü olur. O şey olmazsa şu olur yani, iş olmazsa öbür iş olur yani, öyle diyeyim. Bakıyorum. Arkası dönük yürüyüp gidiyorsun bir meçhule doğru. Bu arada ne istediğini bilmiyor musun yoksa? Amaçsız mısın? Ama güzel bir yere doğru gittiğin belli. Sen terki diyar edecek olabilirsin. Bir şeylerden vazgeçme enerjisi taşımasa da e, tanıdık bildik yerlerden kopacak olabilirsin. Zaten gönül bunu istiyor gibi. Koca bir fil var. Görüyorsun. Koca bir fil. Hortumu bile kısa kalmış bacaklarından. İçinde değişik bir dünya var. Oraya doğru gidiyorsun. Görebiliyor musun şuraya? Şu gidişi. Farklı bir diyar, farklı bir ülke, farklı bir kimse. Şey sırtına da böyle omzuna da şey atmışsın, şal. Gidiyorsun. Şurada da bir nokta var. Aslında bu filden düşen bir kısmet gibi. Kısmetini alıyorsun bak ama canım ben sana şurada içtiğini gösterdim. Elinde gene o var bak burada. Duman gene çıkmış yandan. Ya çok bir şeyleri belki çok kasarak yapma kendini. Çok görev olarak görme. Birazcık oyun olarak gör mesela. Ya da birazcık işte eğlenceli yaklaşımlar dene ama fil bereket, fil bolluk, fil e, başka ülke, ticari faaliyetlerde bulunmak demek. Benden söylemez. İçinde de bin çeşit şeyi barındırıyor. Öyle bir yer ki bir Arap ülkesi gibi bir farklı bir yer canım. Nereye gidiyorsun sen ya? Çok değişik, hiç bilinmedik bir güzel ama güzel yere, böyle bir cennetten bir kapı gibi çok değişik hani şeyhler mehler olur ya, sen yani kutsal bir yere de gidecek olabilirsin. Çadırlar falan var hani. Görüyor musun? Çok güzel. Daha önce niye keşfetmemişim, bilmemişim dediğin bir yerde olur. Yani hiç abla böyle şeylerim yok diyorsan, yani böyle bir yer açılmıştır yani işte kafe tarzında, şu tarzında, bu tarzında. Gideceksin, farklı bir havaya bürüneceksin. Manevi bir yerde olur. Evet, sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.